Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şurada gördüğünüz kırmızı balık oyununu oynayacağız. Arkadaşlar bu arada bunların içinden 3 tane olta çıkıyor. Yani 4 tane olta çıkıyor. Pille çalışıyor. Arkadaşlar bu arada bu çark döndükçe biz balıkları yakalamaya çalışıyoruz ortaya. Başlayalım mı? Dur. Kahramanın ağzına sokalım bir oltayı. <laughs> 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yani açıp kapayacaklarım. Balık. Ya neden kapanıyor? Arkadaşlar çok zor ha dişlerinde. Hı, kapat. Oğlum ağzını bir saat boyunca açma ya. Kapat. Allah Allah. Hile yaptım, gördünüz mü? Bu yine de açacak biliyor musun? Evet. Açmıştı ne güzel ya. Alamıyorum. Heh, tamam. Karakteri yakaladık arkadaşlar. Teyzem arkadaşlar hiç karakterimizi yakalayamamış. Hı, tamam. Ya teyze sen ne çabuk yakalıyorsun. Aç ağzını lütfen kahraman kırmızı balık. Hı, kapat, kapat kırmızı. Kapatsana. Ya teyze neden benim oltama vuruyorsun? Ya teyze jet gibi durmuyor mu ya? Hadi aç ağzını. Yine de açacak. Hayır teyze ya. Oltaları dağıttık yine. <laughs> Bu video çok uzun olamayacak bence arkadaşlar. Ne aldık? Kırmızı balık. Ya arkadaşlar teyzem benden çok hızlı. Yorumlara yazın arkadaşlar. Neyi yazın? Şu oyunda sizin de varsa bu balık oyununda siz kimi yendiyseniz yendim yazın, yenemediyseniz yenildim yazın. Ama muhtemelen ben size inanıyorum. Yenmişsinizdir siz. Ezmişsinizdir. Daha yenmeyi geç. Teyze biraz hızlı olmaz mısın lütfen? Aa, tutmuştum. Teyzeme hile yapayım mı arkadaşlar? Bakın hile yapıyorum. Görüyor musunuz? Hı, tamam kapat. Kapatsana oğlum. Kapat. Ya oğlum bu ne biçim balık ya? Ağzını kapatmayan balık mı olur teyze? Hayvan biraz hava alsın. Arkadaşlar bırak. Ha, arkadaşlar aldı. Bırak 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 bırak. Ya ay onu da aldı. Teyze muhtemelen ya bir balık bile vermem. Sevgili Balıklar. Ya teyze bırak ya. Bunu da ben tutayım bari. Ya, ya. Arkadaşlar sayacağız şimdi. Şunu durduralım. Bir. Kaç?
12.
Eşitiz arkadaşlar. 12 12. Yani burada 24 tane var arkadaşlar. Teyze dakika kaç bir bakayım. Dakika kaç? He? 3 dakika mı olmuş? Tam bir video ya da zamanımız var arkadaşlar. O yüzden bir kez daha oynayabiliriz. 3 dakika olduysa. Dizelim şunları hızlı hızlı. Arkadaşlar eğlendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanal çok uzun olmayacak bu arada. Olabilir. Arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Yani uzun olmayacak gibi geliyor ama uzun olursa da hani videoyu durdurup yeniden izleyebilirsiniz arkadaşlar veya paylaşmayı unutmayın. Açıyorum. Dur. Bir tane kırmızı balık hemen yakalayalım o zaman. Şunu ağzına atalım. Hayır. Balık. Ya arkadaşlar kendi kazdığım tuzağa kendim düştüm. Aldım. Teyze alma lütfen. Onu da alma ya. Bir şey de alma. Aldım. Arkadaşlar bir sürü kırmızı balığımız oldu. Aç ağzını. Aferin. A yap. A yap, dişine bakacağım. Dişinde çürük var mı diye. Ya teyze. Benim aldıklarımı neden alıyorsun? <laughs> Kuzen de bu. Arkadaşlar belki kuzenimle oynarken de bu videoyu çekebiliriz. Kuzenimle bir videom vardı. Muhammed Okan Zararsız diye bir kanalım da vardı. Onu izlemediyseniz izleyin. O kanalıma da abone olun. Abone olanlar da arkadaşlar işte gelecek videolara hazırlansın. Teyze kaç dakika oldu? 4 dakika olmuştur değil mi ya?
Hı hı.
4 dakika mı? Tamam. Lütfen ağzını açar mısın? Sevgili mavi balık. Kapat ağzını. Aferin. Babanın sözünü dinleyeceksin mavi balık. Aa, aç ağzını. Lütfen. Teyze bak kibar olunca açtı, gördün mü? Lütfen. Aldım aldım. Kapatsana.
Teyze o bende, o bende. Turuncu balıklar bende. Arkadaşlar turuncuyla ben bazen kırmızı balığı karıştırıyorum. Ben şarkıyı karıştırmıyorum da renklerini. Turuncu da benzemiyor mu? Arkadaşlar sonraki videomda sohbet de edeceğiz sizinle. O kanalımda bekliyorum. Bir de canlı yayınlarıma da abone olun. Ama arkadaşlar canlı yayında videoma like atmanız lazım. Ve canlı yayınım gerçek olacak arkadaşlar. Gerçek yapacağım şu an o hareketleri. Ama şu an canlı yayın açacak kadar şeyim yok. Çok eğlenceli videolar çekebilirim. Evet benim, o benim balığım. Hayır al al. Alırım ya ben. Aç ağzını aç. Hey kapat. Adamsın. Ha teyze bozdun oyunu. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Hemen sayıyoruz. Bir dakika bir dakika. Sen kaç? 12 mi?
12.
Ya benimki de 12. Arkadaşlar hep 24 oldu. Bir de arkadaşlar dakika kaç teyze?
7.
7 mi? Arkadaşlar o yüzden bugünlük bizden bu kadar. Diğer kanallarıma da abone olun. Bay bay.